Merhaba, bugün İstanbul'da sunulan özel bir eğitime, Yeni Ümit Modelistlik Kursu'na biraz daha yakından bakıyoruz sizinle. Elimizdeki bilgiler de doğrudan kursun kendi web sitesinden, tanıtımlarından geliyor. Amacımız ne? Yani bu kurs ne sunuyor, kimlere daha çok hitap ediyor olabilir ve belki onu diğerlerinden ayıran şeyler neler? Bunları bir konuşalım istedik. Özellikle eğer moda tasarımıyla, kalıp çıkarmayla yani modelistlikle ilgileniyorsanız ister hobi olarak ister kariyer amaçlı burası ilginizi çekebilir. Hadi bir bakalım. Peki en temelinde nedir bu kurs? İstanbul'da veriliyor, sekiz ay sürüyor ve hafta sonlarıymış. Sık sık şey diyorlar, piyasaya yönelik olduklarını vurguluyorlar. Yani teoriden ziyade e, sektör pratiği önemli diyorlar. Hatta buna yeni nesil modelistlik adını veriyorlar. Bu yeni nesil lafı ne anlama geliyor acaba tam olarak?
Ya bu piyasaya yönelik olma iddiası aslında Türkiye'deki pek çok kursta var biliyorsunuz. Burada asıl önemli olan e, bu iddiayı müfredatla, eğitmenlerle ne kadar doldurabildikleri. Kaynaklarda şey diyorlar kendilerini, hani minyatür çalışmalar ve klasik eğitimden farklı görüyorlarmış. Daha dinamik, teknolojiyle bağlantılı ve mezunları sadece yerel değil, küresel rekabete de hazırlayan bir yapı. Bu iddiaları var. Eğer bu pratik odak ve teknoloji entegrasyonu gerçekten varsa, bu önemli bir fark yaratabilir tabii.
Evet, o pratik odak dediğin nokta önemli. Sanırım eğitmen profiliyle de bağlantılı bu durum. Hem piyasadan gelmişler hem de akademik tarafları var diyorlar. Bu da dikkat çekici. Peki bu sekiz ayda tam olarak ne öğreniliyor? Masada ne olacak?
Müfredata baktığımızda bayağı kapsamlı görünüyor aslında. İşte temel etek, beden kalıpları, kol, tişört, gömlek, elbise, ceket, mont, pantolon, kadın erkek çocuk hepsi için kalıp çizimleri var. Artı serileme, yani kalıp derecelendirme ve şablonlama teknikleri de öğretiliyor. Özellikle şey vurgusu önemli. Piyasaya yönelik temel kalıp çalışmaları ve büyük çizim, teknik föller, yani üretimde kullanılan o detaylı çizimler, talimatlar, bunları kullanmaları o bahsettiğim pratik yaklaşımı destekliyor gibi, kendi anlatımlarına göre en azından. Ölçü alma, farklı yaka kol modelleri, hatta büyük bedenleri uyarlama gibi konular da işin uygulama tarafını gösteriyor.
Hedef kitle kim peki? Orada oldukça geniş tutmuşlar sanki. Her yaştan birey diyorlar. Yani kariyerinin başında olan da, belki mevcut işine ek bir yetenek katmak isteyen de ya da bunu ciddi bir hobi olarak gören de herkese kapımız açık diyorlar gibi. Mezunlarla ilgili de örnekler vermişler. Kendi markasını kuranlar veya tanınmış modacılarla çalışanlar varmış.
Kendi markasını kurmak sekiz ayda iddialı değil mi biraz?
Evet, iddialı bir hedef tabii. Listelenen kariyer yolları da çeşitli. Tasarımcı asistanlığı olabilir, firmalarda, atölyelerde modelistlik olabilir. Belki kat programları kullanarak kalıp uzmanlığına yönelebilirler, butiklerde çalışabilirler, hatta freelance yani serbest çalışabilirler. Ama dediğin gibi kendi markanı kurmak sadece teknik bilgi işi değil, işletme, pazarlama bunlar da lazım. Bu sekiz aylık teknik ağırlıklı program bu diğer konuları ne kadar kapsıyor o pek belirtilmemiş kaynaklarda. Yani kendi işini kurma hedefi olanlar için bu önemli bir detay olabilir. Ama genel hedef piyasaya hazır eleman yetiştirmek, o anlaşılıyor.
Bir de çok kritik bir konu var, sertifika. Resmi bir belge alıyor musunuz sonunda? Evet, onu belirtmişler. Milli Eğitim Bakanlığı yani M E B onaylı bir sertifika veriyorlarmış. Bu önemli çünkü E-Devlet'te de görünebilen resmi bir belge demek bu. Özellikle iş başvurularında bir avantaj olabilir. Şeylere gelirsek, lojistik ve maliyet. İstanbul'da kurs sekiz ay, hafta sonu cumartesi veya pazar, sabah veya öğleden sonra grupları varmış. Güncel fiyat olarak da yirmi beş bin lira yazıyor sitede ama bunun geçici yüzde otuz beş indirimli fiyat olduğunu belirtiyorlar. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş dönemi kayıtları da başlamış görünüyor.
Şöyle bir özetlersek, bu kurs moda tasarımının daha teknik, daha mutfak tarafı diyebileceğimiz modelistliğe odaklanan pratik ağırlıklı bir yol sunuyor gibi görünüyor. Yani saf teoriden çok sektörle bağlantıya, uygulamalı beceriye vurgu yapıyorlar kendi ifadeleriyle. Burada akla şöyle bir soru geliyor tabii. Kurs sürekli piyasa odaklı olmayı, öğrencileri küresel rekabete hazırlamayı vurguluyor ya. Peki Türkiye'deki tekstil ve moda sektörü, işe alım süreçlerinde bu tarz uygulamalı eğitimlerden gelen M E B onaylı sertifikası olan kişileri, diyelim ki dört yıllık bir üniversitenin moda diplomasına kıyasla gerçekte nasıl değerlendiriyor? Aradaki fark ne? Eğer siz de bu sektöre girmeyi düşünüyorsanız, farklı eğitim yollarının işverenler nezdindeki pratik karşılığını biraz
Merhaba, bugün İstanbul'da sunulan özel bir eğitime, Yeni Ümit Modelistlik Kursu'na